15 Temmuz Demokrasi Meydanı Yeraltı Otoparkı ve Meydan Düzenleme Projesi'nin inşa çalışmaları devam ediyor. Bu yıl ihalesi gerçekleştirilerek yapımına başlanan proje kapsamında Tarihi Öğretmen Evi ile yeni valilik binası arasında kalan kısımda 22 bin metrekare kapalı alana sahip 940 araçlık yeraltı otoparkı ve 38 bin metrekare açık alana sahip yeşil alan çalışmaları yapılıyor. Hafriyat alımı, fore kazık ve ankraj çalışmalarının tamamlanmak üzere olduğu projede kısa süre sonra kaba inşaat çalışmalarına geçilecek. 15 Temmuz Demokrasi Meydanı Yeraltı Otoparkı ve Meydan Düzenleme Projesi'nin ardından ikinci büyük kent meydanı olarak yapımına başladıkları proje çalışmalarına ilişkin açıklama yapan Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, şehrin özüne yakışır bir meydan inşa edeceklerini kaydetti. Cemiloğlu Parkı'nı da kapsayacak yepyeni bir kent düzenlemesi yaptıklarını belirten Başkan Şerifoğulları, inşa çalışmalarının ise önümüzdeki yıl tamamlanacağını kaydetti. Proje doğrultusunda meydanın 940 araçlık modern yeraltı otoparkının yanında su ögeleri, süs havuzları, yeşil örtü, dekoratif aydınlatma ve lazerli ışık gösterileriyle donatılacağını kaydeden Başkan Şerifoğulları, Elazığ'ın özünü yansıtacak simgesel bir çalışma yapacaklarını belirtti. Projenin tamamlanmasıyla birlikte şehrin merkezinin daha planlı ve düzenli bir görünüme kavuşacağını kaydeden Başkan Şerifoğulları, kaliteli, yaşanılabilir iller içerisinde daima çıtasını yükselten şehrimizin hem bugününe hem de yarınına yakışacak projeler gerçekleştirmeye devam edeceğiz dedi.